Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz Sıddık kardeşlerim, bir meseleyi çoktan beri size söylemek lazım iken unutmuştum. O da şudur: Mucizat-ı Kur'aniye Risalesindeki ekser ayetler, her biri ya mülhitler tarafından medar-ı tenkit olmuş veya ehl-i fen tarafından itiraza uğramış veya cinni insi şeytanların vesvese ve şüphelerine maruz olmuş ayetlerdir. İşte 25. söz öyle bir tarzda o ayetlerin hakikatlerini ve nüktelerini beyan etmiş ki, ehli ilhad ve fennin kusur zannettikleri noktalar, icazın lemaatı ve belagat-ı Kur'ani'nin kemalatının menşeleri olduğunu ilmi kaideleriyle ispat edilmiş. Bulantı vermemek için onların şüpheleri zikredilmeyerek cevabı kat'i verilmiş. وَالشَّمْسُ تَجْرِي وَالْجِبَالَ اَوْتَادَ gibi yalnız 20. sözün birinci makamında 3-4 ayette şüpheleri söylenmiş. Hem o Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi de gerçi gayet muhtasar, acele yazılmış ise de fakat ilmi belagat ve ulûm-u Arabiye noktasında alimlere hayret verecek derecede alimane ve derin ve kuvvetli bir tarzda beyan edilmiş. Gerçi her bahsini her ehli dikkat tam anlamaz, istifade etmez fakat o bahçede herkesin ehemmiyetli hissesi var. Pek acele ve müşevveş haletler içinde telif edildiğinden ifade ve ibaresinde kusur var olması <clears throat> ile beraber ilim noktasında çok ehemmiyetli meselelerin hakikatini beyan etmiş. Madem Risale-i Nur makine ile tamim etmeye başlamış ve madem felsefe ve hikmet-i cedidi okuyan mektepliler ve muallimler çoklukla Risale-i Nur'a yapışıyorlar, elbette bir hakikat beyan etmek lazım geliyor şöyle ki, Risale-i Nur'un şiddetli tokat vurduğu ve hücum ettiği felsefe ise mutlak değildir, belki muzır kısmınadır. Çünkü felsefenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye ve ahlak ve kemalat-ı insaniyeye ve sanatın terakkiyatına hizmet eden felsefe ve hikmet kısmı ise Kur'an ile barışıktır. Belki Kur'an'ın hikmetine hadimdir. Muaraza edemez, bu kısma Risale-i Nur ilişmiyor. İkinci kısım felsefe, dalalete ve ilhada ve tabiat bataklığına düşürmeye vesile olduğu gibi, sefahet ve lehviyat ile gaflet ve dalaleti netice verdiğinden ve sihir gibi harikalarıyla Kur'an'ın mucizekar hakikatleriyle muaraza ettiği için Risale-i Nur ekser eczalarında mizanlarla ve kuvvetli ve bürhanlı muvazenelerle felsefenin yoldan çıkmış bu kısmına ilişiyor, tokatlıyor. Müstakim menfaatler felsefeye ilişmiyor. Onun için mektepliler Risale-i Nur'a itirazsız çekinmeyerek giriyorlar ve girmelidirler. Fakat gizli münafıklar nasıl ki bir kısım hocaları bütün bütün manasız ve haksız bir tarzda ehli medresenin ve hocaların hakiki malı olan Risale-i Nur aleyhinde istimal ettikleri gibi bazı felsefecilerin enaniyeti ilmiyelerini tahrik edip nurlar aleyhinde istimal etmek ihtimaline binaen bu hakikati Asay Musa ve Zülfikar mecmualarının başında yazılsa münasip olur.
Safranbolu Eflani nahiyesi Mülayim köyünde mütekait muallim bir kardeşimiz ve Nur'un has şakirdi, nurların neşri ve tabi içinde adeta sermayesinin kısmı azamını teberru etmek istiyor. Kabulünü rica ediyor. Ben bu halis ve has kardeşimizin fedakârane ve halisane ricasını reddedemiyorum. Ve dünya malları kaide-i şahsiyeme girmediği ve muavenetleri kendime kabul etmediğim için bu işteki maslahatı da bilemiyorum ki Isparta'nın kahramanlarına ve Hüsrev ve Tahir'i ve arkadaşlarına ve Nazif ve refiklerine bu meseleyi havale ediyorum. Nur'un neşri için böyle çok büyük bir hayır ve sevaba mani olamam. Sizler ya bütün niyet ettiği miktarı veyahut bir kısmını iki hisseyle, biri Büyük Isparta'nın biri Küçük Isparta'nın makinelerine verilsin. Onun istediği gibi ya teberru veya ileride başka muavenet edenler gibi bir mukabele nevinde ya nurlardan veya başka bir istediği ne varsa vermek suretiyle o has kardeşimizi memnun ediniz. Rumuzat-ı Semaniye'yi yazdığım zaman hem çok acele telif edilmiş hem benim eski mahfuzatıma itimat ederek takribi iki mikyas yaptım. Onunla hem eski ulemanın hesaplarına binaen hurufat-ı Kur'aniyenin icaz cihetinde esrarını yazdım. Sonra meşhur Kamusul Lügat sahibi Mecdüddin Firuz Abadi'nin El-Mikyas namındaki tefsiri meşhuru ve makbulünün hurufat ve kelimat-ı Kur'aniye'ye dair beyanatına baktık. %90'ı bizim hesabımıza tevafuk etmiş. Yalnız 5-10 yerinde muhalefet gördük. Sonra tahkiki bir hesap yaptım. Bizimki doğru, onunki matbaalarına sehvi olduğu tahakkuk etti. Bizimki doğru, onunki matbaaların sehvi olduğu tahakkuk etti. Madem böyle azim yekünlerdeki tevafuklarda küçük küsuratlar ve küçük farklar zarar vermez diye daha tam tamına tahkiki bir tarzda bütün Kur'an'ı bütün hurufatıyla ve kelam ve kelimatıyla hesap etmeye ve letaif-i icaziyeyi onunla tam takviye etmeye vakit bulamadım. Zalimler bana vakit bırakmadılar. Ben de o takribi mikyaslarımla ve mahfuzatımla ve eski ulemanın hesaplarına ve Kenzül Arş duasındaki adetlerime iktifa eyledim. Nazif Çelebi'nin İnebolu halis kardeşlerimizin namına bayram tebriğiyle ve Zülfikar'ın gayet dikkat ve ehemmiyet ve ihtiyatla devam hizmeti ve mucizat-ı Kur'aniyeyi de bitirip zeyillerinden bir kısmını da tamam etmesi ve Abdurrahman Salahaddin'in Amerika misyonerlerine 4-5 ay okutturduğu Asa-yı Musa ve Mucizat-ı Ahmediye'yi emin bir vasıtayla bizim namımıza Camiül Ezher'e hediye edip göndermesini ve ehemmiyetli bir nur şakirdi Ahmet Kureyşi'nin onların makinesinin masrafına 100 banknot vermesini beyan eden bir mektubunu aldım.
Bu kahraman Nazif kardeşimize ve gayet ciddi ve sebatkar ve tam alakadar İnebolu Nurcularına ve Ahmet Kureyşi ve rüfekalarına hem bayramlarını hem devamlı hizmetlerini hem yüksek sadakatlerini hem Zülfikar'ın tab ve muvaffakiyetini hem Salahaddin'in Camiül Ezher'le Medresetü Zehra'nın münasebetini temine çalışmasını ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin, amin ve hizmetlerini tam makbul eylesin, amin. Camiül Ezher ulemasına gönderilen iki nüsha benim tashihimden geçmemiş olduğundan bazı harekeler ve Arabi kelimelerde sehivler elbette vardır. Hususan ahirdeki Arabi Hülasatül Hülasa harekelerinde ilmi nahifçe başka nüshalarda müteaddit sehivler gördüm. Onun için tam Arabi hocalarının tetkikinden geçmiş birer nüsha Asa-yı Musa haşiye yanımda bulunan ve noksan tashihimden geçen bir Zülfikar'la bir Asa-yı Musa'yı size gönderebilirim. Tam bir mukabeleden sonra siz isterseniz kendi nüshalarınızı Mısır'a gönderirsiniz. Birer nüsha Asa-yı Musa ve Zülfikar'dan münasip gördüğünüz zaman Camiül Ezher'e göndermekle beraber onlara yazınız ki, Nur Risalelerinin Medresetü Zehrası Camiül Ezher'in şefkatine çok muhtaç bir mahdumudur. Bir talebesidir, şiddetli düşmanların hücumuna hedef olmuş bir şakirdidir. Ve bütün medreselerin başı ve alemi İslam'ı daima tenvir eden o büyük Camiül Ezher'in küçük bir daire ve şubesidir. Onun için o Ali Kadir Üstad ve müşfik peder ve hamiyetkar mürşid-i azam biçare evladına ve şakirtlerine tam yardım etmesini onların ülü ve himmetinden bekliyoruz. O pek büyük üstadımıza takdim edilen iki kitap ise bir talebe dersini ne derece anlamış diye akşamda babasına ve üstadına yazıp vermesi gibi o iki dersimiz o şefkatli allamelerin nazar müsamahalarına arz edilmiş diye bu mektubu yazarsınız. Pek çok alakadar olduğum ve Risale-i Nur'un gayet, gayet ehemmiyetli bir merkezi ve az zamanda pek çok nur işini gören Denizli Hüsrevi ve gayet ciddi ve sadık rüfekaları Hususan Hakimi Adil ve Muharrem ve Hafız Mustafa vesairenin namına bayram tebriğiyle Hasan Feyzi'nin şiddetli ve tehlikeli hastalığını beyan eden bir mektubu çok ehemmiyetli bir kardeşimiz olan Muharrem'den aldım. Kanaat-ı katiyem geldi ki Hasan Feyzi aynen Şehit Hafız Ali gibi, Şehit Hafız Ali rahmetullahi aleyh gibi benim musibetimin kısmı azamını kendine alıp manevi bir fedakarlık eylemiş. Hafız Ali benim bedelime birkaç emareyle berzaha gittiği gibi bu Hasan Feyzi de aynı hastalığım zamanında, aynı vakitte, aynı müddette, aynı tarzda, aynı sıkıntılı dışarıya çıkmamakta tevafuku kuvvetli bir emaredir ki bana çok acıyan ve şefkat eden o kardeşimiz manen hastalığımı kısmen kendine aldı. Bu dört cihetle tevafuk içinde yalnız bir fark var. Benimki zehirden, tesemmümden, onunki soğuktan gelmiştir.
Elbette Hastalar Risalesi bizim bedelimize onu teselli edip iadetül mariz gibi keyfini sormuş ve hastalıktaki büyük sevaplar ve sıkıntılarını sürura kalbetmiş. Cenab-ı Hak şifayı acil ihsan eylesin. Amin. Bir zaman Barla'da temsil için yazdığım bir risalede iki adam İstanbul'a gidecek. Birisinin %99 dostu İstanbul'dadır. Onun için oraya iştiyakla gider. Öteki onun aksi ilahir mealinde bir şey yazılmış. Şimdi aynen bu hastalığımın ihtarıyla geçmiş zamana geçtim ve o zamanlarda hayatımı geçirdiğim memleketlerde de hayalen gezdim. O şirin hayatımın devirlerinde her memlekette 100 dostumdan ancak bir ikisini görebildim. Ötekiler berzah memleketlerinde, hatta kendi Nurs köyümde bir tek amcazadem ve talebem Molla Davud da rahmetullahi aleyh eski ahbaplarım, akrabalarım yanına berzaha gittiğini gördüm. 20 seneki ayrı ayrı ikinci vatanım sayılan Barla, Kastamonu gibi yerlerde 3 kısım dosttan ancak 2 kısmını gördüm. Ötekiler de gitmek üzeredirler. Bu hayali hakikate binaen hakikaten nurların ışığıyla nurani gördüğümüz berzaha gitmek bana değil ağır gelmek belki bir iştiyak verdi. Benim bedelime hem vazifemi görüp hem sevap kazandıracak yüzler Hüsrevler, Tahiriler, Mustafalar, Nazifler, Osmanlar, Abdurrahmanlar, Aliler, Sabriler, Feyziler, Ahmetler, Mehmetler, Abdurrahmanlar, Aliler, Sabriler, Feyziler, Ahmetler, Mehmetler, Atıflar, Mustafalar, Sadıklar, Osmanlar ve hakeza. Nurların bahadırları dünyada arkamda kaldıkları ölümü bana çok hafifleştiriyorlar. Yalnız günah cihetinde ölüyorum, hasenat cihetinde yaşıyorum diye Allah'a hadsiz şükrediyorum. Evvelen likulli musibetin inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Risale-i Nur'un kahramanlarından ve Hafız Ali'nin makamına geçen merhum Hasan Feyzi'nin vefatı Denizli'ye, Risale-i Nur dairesine ve bu memlekete ve alem-i İslam'a büyük bir zayiattır. Fakat kendisi pek samimi ve halis ve fevkalade beyanatıyla ve dersleriyle inşallah kendi yerinde çok Hasan Feyzilerin yetişmesine bir zemin ihzar etmiş. Sonra gitmiş. Aynen biraderzadem Abdurrahman gibi bir iki senede 10 sene kadar nurlara kıymetli hizmet etti. Güya o da Abdurrahman da çabuk dünyadan gideceğiz diye 10 senelik vazifeyi bir iki senede gördüler. Ben merhum Hasan Feyzi'nin vefatını onun şahsı itibarıyla tebrik ediyorum ve Denizli'yi ve Nur dairesini ve bu memleketi cidden taziye ediyorum. <clears throat> Bu çeşit zülcenaheyn ve hakiki mümin ve müdakkik bir alim ve yüksek bir edip muallim ve tesirli bir vaiz ve müderrisi kaybettiği için büyük bir musibettir. Cenab-ı Hak inşallah Denizli gibi kahramanlar ocağından çok Hasan Feyzi ruhunda nurlara sahip ve naşir çıkaracak. Bir tane toprak altına girer, vefat eder fakat 100 tane sümbülünde meydana geldiği gibi rahmet-i ilahiyeden ümit varız ki Hasan Feyzi de öyle kutsi bir sümbül verecek.
Çok Hasan Feyziler nur dairesinde yetişecekler, vazifesini daha ziyade yapacaklar. Saniyen, bu kahraman kardeşimizin hayatta kaldığı gibi defteri hasenatına her birimiz manevi kazançlarımızı umumda olduğu gibi hususi bir surette dahi o kardeşimize hediye etmeliyiz. Ben kendim onu da Hafız Ali, Hafız Mehmet ve Savalı Ahmet ve Mehmet Zühtü'nün beşincisi olarak Evliya-i Azime'nin has dairesinde manevi kazançlarımı ona da bağışlamaya karar verdim. O zatın ağır şerait altında nurların intişarına büyük hizmetler eden nur hakkındaki fıkraları Lahikada olduğu gibi münasip gördüğümüz bazı mecmuaların ahirine de o tesirli mektuplarının birer tanesini ilhak ediniz. Nasıl ki Asa-yı Musa ve Zülfikar'da yazılıyor, ta onun o canlı fıkraları onun bedeline nurlara hizmet etsin. Hem benim bedelime onun küçücük medrese-i nuriyesi olan hanesindeki akrabasına ve Denizli ve civarındaki büyük medrese-i nuriyedeki refiklerine ve talebelerine ve nur şakirtlerine taziyemizi tebliğ edip deyiniz ki, ben bütün ömrümde bu derece bir vefattan bu kadar müteessir olup ağlamamıştım. Hem size bundan evvel yazdığım mektuptaki şiddetli hiddetim ve dimağımdaki perişaniyet şimdi tahakkuk etti ki o kahraman kardeşimizin vefatı gününde başlamış. Hatta o tesir ihtiyarımı selbetmişti. Öleceğim diye hizmetçiye vasiyetimi söyledim. Demek ikinci bir ruhum hükmünde Hasan Feyzi benim bedelime ölmüş ve ölüyor. Hatta onun vefat mektubu bütün bütün adetime muhalif 1,5 saat elimdeyken açamıyordum. Her neyse. Bütün bu elim acılara mukabil inayet-i ilahiye imdada geldi. Hem kendimi hem onu hem nurcuları mesrurane ruhu canımızla taziye içinde tebrik ettim. Bin barekallah ve binler rahmetullah dedim. Terhisini alkışladım. Salisen merhum Hasan Feyzi'nin berzaha gitmesi ve vazifesi münhal kalması ve mekteplileri nurlara sevk eden yüksek muallimlik ve mektep fünununda mütefenninlik sıfatları çok mekteplilere bir parlak numune-i iktida olması cihetini teessüfle düşünürken birden aynı sistemde hem muallim hem iki mahdumuyla nurcu, hem Hasan namında hem bu iki Hasanlar gibi müstesna ve fedakar bir muallim olan Ahmet Fuad'ı nur dairesine girmeye vesile bulunan Dadaylı Hafız Hasan'ın 3 seneden beri hiç mektubunu almadığım ve halini ve nurlara devamını bilmediğim halde bir mektubunu aldım dedim. Bir muallim Hasan gitti, yerine bir muallim Hasan ve çok fedakar diğer bir muallim Ahmet geldi. Aynı vakitte hacca gidip yeni gelen Bolvadinli bir Hasan yanıma geldi, nur dairesine girdi, risaleleri aldı, tenevvür etmeye başladı. 3-4 saat sonra Emirdağ'ın bir Hüsrevi ve Feyzisi çok hayırlı olan tabip Çok hayırlı olan Tabip Hayri yanıma geldi. Dedi buranın ehemmiyetli bir mektep muallimi Abdurrahman, bu muallim aynen Feyzi kadar Nur'a hizmet etti. Nurlara talebe olmak istiyor, kabul etseniz Asa-yı Musa'yı vereceğiz. Dedim veriniz. Hem o merhum Hasan Feyzi gibi az zamanda çok hizmet eden kardeşimiz Mustafa Osman'ın o günde gelen mektubunu gördüm ki Kastamonu Lisesi'ni kısmen bir cihette şereflendiren ve şimdi Darülfünun'u nurlandırmaya çalışan mektepli Mustafa, Nur makinesi münasebetiyle nurlara zarar gelmemek için matbuat kanununu hatırlatıp ihtiyatkârane muharebesinden bahsediyor. Haşiye bir komünistliği, dinsizliği, anarşistliğin esaslarını neşreden bazı ceridelere matbuat kanunları ilişmediği halde bu vatan ve milletin temel taşını muhafaza pek tesirli bir surette hizmet eden Zülfikar ve Asa-yı Musa mecmualarının makinelerine nasıl ilişebilir ve neden ilişirler hakikaten hayret ediyorum. Ben dedim hadsiz şükür olsun ki bir muallim terhis edildi, onun bedeline iki Hasan ve iki Mustafa ve üç muallim ve bir çalışkan müteallim vazifeleri içinde Denizli kahramanının vazifesini görüyorlar. İşte bu hal işaret eder ki nasıl Hafız Ali gitti, Denizli onun yerine geldi, acısını unutturdu. Öyle de bir Hasan Feyzi gitti, yerine bir Darülfünun gelecek, İnşallah acısını unutturacak. Umum kardeşlerime selam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.